Bolluğu, bereketi yaratmanın en kolay yolu kendimizde olduğunu bilmek. Eğer var enerjisinde olursak, arkadaşlar bu çok önemli. Eğer biz var enerjisindeysek zaten var olacak. Yani hani eskilerin tabiriyle para parayı çeker derler ya, bu gerçekten muhteşem bir sözdür. Biz para yok dediğimizde paramız olmayacak. İlişki yok dediğimizde ilişkimiz olmayacak. İşte her neye yok dersek onu yok ediyoruz. Bu gerçeği öğrendiğimizde artık para yok demek yerine evet param var çok şükür. İşte artık neye inanıyorsanız, kelimelerinizin olumlu hali size göre ne ise. Çünkü herkesin kendine göre bir anlayışı vardır, bir düşüncesi vardır, bir yapısı vardır. Her zaman, ben her zaman şükretmekten yanayım. Bunu gerçekten var olarak gördüğünüzde bolluğunuz, bereketinizin her geçen gün arttığını göreceksiniz. Deneyin. Hiç olmayan anda bile mutlaka oluyor değil mi bir şekilde? İşte o gelecek para az ya da çok önemli değil. Var. Benim param var. Ben varlıklıyım. Var dedikçe var olacak. Unutmayın.